Merhabalar, ben uzman doktor Can Ebiri. Bugün sizlere yine besin alerjisinden bahsedeceğiz. Çocuklarda en sık alerji yapan besin öğelerinden ayrıntılı olarak bahsetmeye çalışacağız. İnek sütü, yumurta, balık, yer fıstığı, kabuklu kuruyemişler, kabuklu deniz ürünleri, baklagiller, susam ve soya en sık e, alerji yapan besin öğeleridir. İnek sütü çocuklar için yaşamlarının ilk dönemlerinde karşılaştıklarından dolayı en sık görülen besin alerjisidir. Her yüz çocuğun yaklaşık üçünde inek sütü alerjisi bulunmaktadır. İnek sütüne karşı alerjisi olan bir çocuk diğer memeli hayvanların sütlerine karşı da alerji geliştirebilir. Bundan dolayı inek sütü alerjisi olan bir çocukta koyun, keçi ve diğer memeli hayvanların sütünün kullanılması sakıncalıdır. İnek sütü alerjisi yaklaşık olarak hayatın üçüncü ayından itibaren başlamakta olup iki üç yaşına kadar sürüp geçmektedir. Sağlıklı olan bir çocukta şayet inek sütü verildikten sonra veya emzirilen bir çocukta annesi süt tükettikten sonra kusma, ishal, kanlı dışkılama gibi belirtiler oluşuyorsa aklımıza inek sütü protein alerjisi gelmelidir. İnek sütü protein alerjisi olan ve mamayla beslenmek zorunda olan, yani anne sütü alamayan bebeklerde özel formül mamalar verilmelidir. Yani parçalanmış proteinler içeren mamalar verilmelidir. Peki inek sütü protein alerjisi olan çocuklara hangi ürünler verilmemelidir diye soracak olursak, sütün her formundan kaçınmak gereklidir. Ee, çiğ olsun, taze olsun veya pastörize olsun sütün her türlüsünden kaçınmak gerekir. Kaymak ve diğer hayvan sütleri verilmemelidir. Anti alerjik mamalar, yani az önce bahsettiğimiz gibi özel parçalanmış hidrolize mamalar haricinde diğer mamalarda verilmemelidir. Sütten elde edilen tereyağı, margarin e, kesinlikle e, tüketilmemelidir. Yoğurt, puding, krema, sütlü tatlılar diğer sakınılması gereken besin öğeleri arasındadır. Peynir ve türevlerinden beyaz peynir, lor peynir, krem peynir ve peynir altı suyunun bu bebeklere, yani inek sütü protein alerjisi olan bebeklere verilmemesinde fayda var. Ayrıca inek sütü protein alerjisi olan çocukların puding, helva, aroma katıcı maddeler, kesilmiş süt ve kefir tüketmesi de sakıncalı olabilir. Yumurta yine inek sütü gibi çok sık tüketildiğinden dolayı çocuklarda alerji riski yüksek olan bir besin öğesidir. Yumurtanın beyazı sarısına nispeten daha alerjen olduğu için biz çocuk hekimleri yumurtanın beyazının on ikinci aydan önce verilmesini önermiyoruz. Yumurta alerjisi bebeklik ve çocukluk döneminde sık görülmekle beraber ilerleyen yıllarda alerjen etkisi azalan yumurta Erişkinlerde genelde alerjen etkiye sahip olmamaktadır. Yumurta diğer besin öğelerine nispeten atopik dermatit yani çocukluk çağı egzaması yapma ihtimali daha fazladır. Yumurta alerjisi yumurta içeren gıdaların veya yumurtanın kendisinin tüketilmesinden dakikalar veya saatler içerisinde ortaya çıkan kızarıklık, kaşıntı, ishal, kusma şikayetlerinde kendini belli eder. Tıpkı inek sütü alerjisinde olduğu gibi yumurtada da diğer hayvanların yumurtalarına karşı alerjik duyarlılık gözlenebilir. Bu sebepledir ki yumurta alerjisi olan bir çocukta bıldırcın yumurtası, kaz yumurtası, hindi yumurtası verilmesi de sakıncalı olur. Şayet çocuğunuzda yumurtaya karşı alerji saptanırsa altı ay boyunca yumurta vermemeniz gerekmektedir. Şayet çocuğunuzda yumurtaya karşı alerji varsa kızamık ve kabakulak aşıları tavuk embriyosundan üretildiğinden dolayı bu aşılar yapılırken kesinlikle dikkatli olunmalıdır. Hastane koşullarında yapılmasında fayda vardır. Yumurtaya karşı alerjisi olan çocuklarda her türlü hayvan yumurtası ve yumurta ile yapılan yiyecekler, mayonez, bebe bisküvisi, ayrıca makarna, pasta ve yumurta kullanılmış çikolatalar verilmemelidir. Balıklar ve diğer deniz ürünleri de yine çocuklarda ani başlangıçlı alerjik reaksiyonlara neden olabilmektedirler. Çocuklarda çoğu zaman astım ve egzama belirtilerine, ayrıca sindirim sistemi belirtilerine neden olabilmektedirler. Tıpkı yumurtada olduğu gibi balık yendikten dakikalar içerisinde alerjik reaksiyon gözlemlenebilir. Pişmiş ya da çiğ balığın kokusunu alma, hatta balığa dokunma ile bile duyarlı kişilerde alerjik reaksiyon ortaya çıkabilir. Sardalya, uskumru, ıstakoz, ton balığı, kerevit, karides, yengeç, midye, istiridye, ahtapot, köpek balığı ve vatoz balığı başlıca alerjik deniz ürünleridir. Tıpkı süt ve yumurta alerjisinde olduğu gibi bir çocuk herhangi bir balığa karşı alerjik reaksiyon gösteriyorsa o grubun diğer üyelerine karşı da alerjik duyarlanma gösterebilir. Balık ve deniz ürünlerine karşı alerjisi olan çocuklarda özellikle balığın derisinden ve kılçığından elde edilen yapıştırıcılara karşı da alerjik reaksiyon görülebilir. Balık alerjisi tıpkı yumurta ve süt alerjisinde olduğu gibi zamanla azalmakla beraber bunlar kadar kolaylıkla geçmez. Fındık, fıstık gibi kabuklu kuru yemişler de yine çocuklarda en sık ve ani alerjik reaksiyonlara sebep olan besin öğelerindendir. Astım benzeri belirtiler, ciltte döküntü ve egzama en sık belirtilerindendir. Aslında kuru baklagil ailesine üye olan yer fıstığı, erik ailesinden olan badem, Hindistan cevizi, kestane, ceviz, şam fıstığı ve fındık Başlıca alerjik kabuklu kuru yemişlerdendir. Badem, kestane, yer fıstığı ve fındık özellikle yenmek suretiyle etkilerini göstermekle beraber bazen solunma yoluyla da alerjik reaksiyona sebep olabilirler. Yer fıstığı alerjisi özellikle yaşamın erken dönemlerinde etkilerini göstermekle beraber yaşam boyu genelde sürmektedir. Bugün sizlere inek sütü, yumurta, balık ve diğer deniz ürünleri, ayrıca kabuklu kuru yemişlerin alerjik özelliklerinden bahsettik. Sonraki videomuzda yine besin alerjisinden bahsetmeye devam edeceğiz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.